Her şey kelimeyle başlar. İnsan hikaye ilişkisinden doğan insanın hikaye arayışından, kendisinin bir hikaye dönmesinden ve buradan sosyal medyaya varmamızdan bahsettik. Şimdi e, sosyal medyanın insandan talebi kendisinin hikayelendirmesi ise eğer, hikayenin ilgi çekici olması insanın ne kadar kendisini ifşa ettiğiyle orantılı hale geliyor. Şimdi bu ifşa meselesi aslında üç konuşmalık bir seri düşündüm sosyal medya için. Birincisi ifşa, ikincisi sansasyon, üçüncüsü korku. İfşa birinci ayağı oluyor işin. Yani sosyal medya insandan bir ifşa bekliyor. Bu ifşanın geldiği nokta, yani bugün geldiği noktanın aslında bir yirmi sene gerisi var. Yani itiraf komlarla başlayan aslında insanın kendisini anlatması, yükselen kelimeler devrin ruhunu belirler. Ee, zamanın yükselen kelimelerini hatırlayın iki binlerin başında yüzleşme, hesaplaşma vesaire ve günün sonunda etekteki taşlar dökülsün. Bunlar hep hikayesiz kalmış bir dünya içerisinde kendisini hikaye olarak ortaya koymak gayretinde düşen insanın aslında cebindeki taşlar. İfşası, hesaplaşması ve geriye dönük e, anlatmadıkları mahrem tırnak içerisinde diye tuttuğu hazinesini toplumsal alana, kamuya açması demek. Çünkü insanın hikayesini ilginç kılmakla kendini yükümlü hissetmesi var. Şimdi bu ifşa meselesi aslında toplumlarda başka türlü karşılık bulan bir duygu. Mahremiyet bugün bize ne ifade ediyor? Bir Batı toplumunda ne ifade ediyor? Bir Uzak Doğu toplumunda ne ifade ediyor? Bunlar aslında birbirinden farklı durumlar. Söz gelimi ifşa sanatının en temel, e, ifşa, e, ta, e, ifşanın en temel sanattaki karşılıklarından bir tanesini roman olarak kabul edelim. Biz daha çok şiir toplumuyuz. Şiirde mana şairin karnındadır. Yani anlam ayan beyan ortada değil, pinhandır, gizlidir. E, roman bize daha sonradan girmiş. Kendimizi bu ifşa meselesinde, kendimizi bu e, açık etme meselesinde daha geç e, dahil olmuşuz roman sanatına. Dolayısıyla bizim için anlamı başka, Batı için başka. Ama hasılı hikayeyi ilginç hale getirmek için ifşaya ihtiyaç duyuşumuz bir yirmi yirmi beş senelik mesele. Şimdi bu ifşa ile beraber insanın aslına bakarsanız bütün mahremi dolaşıma açılıyor. Şimdi mahrem ve maneviyat normal şartlar altında insanın başka gözler tarafından e, yargılanmasından korktuğu şeyler. Başka gözler tarafından beğenilmesinden çekineceği şeyler. Fakat bugün bu ifşaların, bu manevi vaziyetlerin bir beğeni karşılığı var. İşte galiba en tuhaf çarşı tam da burada kuruluyor. Çünkü insanın maneviyatının bir numerik karşılığı oluyor. Yani like. Şimdi like'a bir para birimi gibi bakalım. Sizin çocuğunuzla geçirdiğiniz bir an, bebeğiniz kucağınızda koyduğunuz bir fotoğraf seksen like aldı. Demek ki seksen lira o. Veya doğum gününde yüz on almıştı gibi. Yani çarşıda insanın manevi anlarının, manevi ve mahrem anlarının bir karşılığı olmaya başlıyor. Şimdi bu başlı başına bir yabancılaştırma efekti. Yani bir şeyleri ifşa ediyorsunuz. Bu yeni öğrendiğiniz bir şey zaten ve bu ifşanın da ne kadar karşılığı olduğunu görüyorsunuz. Yani gavur akçesiyle kaç para ediyor yaşadıklarınız? Bu gavur akçesi eğer az geliyorsa sizde bir huzursuzluk başlıyor. başlıyor. O zaman duyguların abartılması, manipüle edilmesi, tırnak içinde speküle edilmesi ve parlatılması, köpürtülmesi, hissetmediğiniz öfkelerin sahibi olmanız, hissetmediğiniz e, ölçüde eğlenmeniz, eğlenir görünmeniz vesaire. Bütün bunların hepsi aslında kendi duygularınızla ilgili bir öz manipülasyon demek oluyor. Çünkü artık o duygular sizin değil, kamusal alanda yaşanıyor. Yani evlerin odaları, duvarları azalıyor, evin kapıları açılıyor ve dış dünya içeriye gelip size bir numerik karşılıkla puan veriyor. Ve o puanınız ölçüsünde, beğeniniz, takipçiniz ölçüsünde de toplumda bir yeriniz olmaya başlıyor. Dolayısıyla düşünebiliyor musunuz? Hikayesizlik diye çıktığımız yolda toplam bir anlatının parçası olamamanın acısıyla öz hikayemizi parlatma gayretimiz bizi nerelere getirdi? İfşaya kadar geldi iş. Şimdi burada bir temsil oynanıyor o zaman. Orada, o zaman burada bir temsil var. İnsan yaşamadığı duyguları ya da yaşamasını ondan beklenen duyguları göstermeye başlıyor. Temsilin aslın yerini almasından söz ediyorum. Ortada bir gerçeklik var. Bir de temsil edilen, sunulan, servis edilen bir gerçeklik var sizin tarafınızdan. Şimdi siz hangisisiniz? Yani bir doğum gününde hafif canı sıkkın, hafif belki orada e, olamayanlar yüzünden buruk, belki de bambaşka bir sebepten mutsuz biri misiniz? Yoksa otuz iki dişinizle, pırıl pırıl Instagram feedlerinizle, yanan mumlarınızla, havaya uçan balonlarınızla çok mutlu olan o resim misiniz? Duvardaki resim başka, siz başkasınız şimdi. Yani hayat çok tuhaf biçimde temsilin gerçeğini yerini almasına dönüşmeye başlıyor. İfşa ile yola çıktığınız bu yolculukta. Peki Burada kullanılan kelimeler, kavramlar eski kavramlar değil mi? Mesela paylaşmak. Bir şeyi gerçekten paylaşmış mı oluyorsunuz? Bir duygunuzu, bir acınızı, bir neşenizi gerçekten paylaşmış hissediyor muyuz orada paylaştığımızda? Bu paylaşmak kavramı o zaman demek ki yeniden üretilmeye, bu mecralar için yeniden üretilmeye muhtaç bir kavram haline geliyor. Hakeza iletişim. Sonsuz iletişim imkanları içerisinde gerçekten iletişildiğinden söz etmek mümkün mü? Gerçekten insanın iletişilebildiği bir çağda bunca nevroz, bunca sıkıntı, bunca terapi, bunca psikolog vesaire. Ha terapiler, psikologlar bunların yükseldiği çağda mıyız? O ne demek? Yine ifşa demek, geçmişe dönmek demek, travmaların peşine düşmek demek. Çünkü travmalar aslında bir nevi hazinelere de dönüşüyor. Bu acıtıcı ve çok rigid lafı bilerek söyledim ama öyle. Çünkü hikaye eğer aleladenin içindeki fevkaladeyi bulmaksa, sıradanlığın içindeki olağanüstülüğü bulmaksa travmalar üzücü ama olağanüstü taraflarımızdır. O zaman bizler onun da peşine düşer, orada sürüklenmeye başlarız. O halde bütün bu konuştuğumuz bir gerçeklik kırılmasıdır. Bir gerçekliğin başka bir gerçeklikle takas edilmesi halidir. Yani şizofrenidir. Şizofreni en temel tanımıyla gerçeğin kırılmasıdır, öyle değil mi? Dolayısıyla bu genel bir şizofrenik hal aslında var olanın yaratılanla değişmesi halidir. Şimdi burada insan bu şizofreni içerisinde mutlu olabilir mi? İnsan o temsil ettiğinden uzağa düştüğü anda nasıl bir bocalamanın içerisinde kendisini bulur? Bütün bunlar aslında bir izleyici-oyuncu ilişkisi, diğer insanlarla kurduğumuz bir izleyici-oyuncu ilişkisinin devamı olarak aslında bir duygudaşlık yakalayamayışımızın, aslında yaptığımız bir trajedinin, tırnak içerisinde bir dramatize edilmiş bir trajedinin ama neşeli yönde ama üzgün yönde karşı taraf tarafından alkışlanması halidir. Eğer bir izleyici, bir oyuncu varsa arada bir sahne var demektir. Arada bir sahne varsa o bir bariyerdir. Kimse kimseye gerçekten temas etmiyor demektir. Müthiş bir belki de yalnızlanı, yalnızlık hali ve müthiş bir e, açıldığın oranda içe kapanma halinde beraberinde getirir. Çünkü en temel meselelerden bir tanesi terli terli su içme gibi, efendime söyleyeyim her şeyin fazlası zarar gibi çok temel meselelerden bir tanesidir. Çok temel diskurlardan bir tanesidir. Abartılan her şey tersine döner. Abartılan her şey tersine döner. Yani abartılmış bir iletişim içinde iletişimsiz kaldığın gibi abartılmış bir açılma hali içerisinde müthiş bir aslında kapanma yaşıyorsundur. Müthiş bir kalabalıklar ve takipçiler ordusu içerisinde aslında bir yalnızlık yaşıyorsundur. Çünkü abartılan her şey, tekrar etmek istiyorum, tersine döner. Bir sürükleniş kalır bize yani bundan geriye. Zaman algımızı da yavaşça yavaş yitirdiğimiz bir sürükleniş ve e, sürekli kendimize dışarıdan bakma aradığımız, dışarıdan bizi nasıl gördükleriyle ilgilendiğimiz bir hayat biçimine getirir bizi. Halbuki dünya en basitinden Schopenhauer'ın söylediği gibi bir tasavvurdur. Yani sizin bir tasavvurunuzdur. Siz bir dış dünyaya bir gözle bakarsınız ve o dünyayı nasıl tasavvur ettiğinizle ilgilidir o dünya. Fakat bu dış dünyaya tasavvur eden iç gözünüzü siz çıkarıp başkalarına emanet etmiş vaziyettesinizdir şu andan itibaren. Artık sizin dünyayı nasıl gördüğünüzle değil, dünyanın sizi nasıl gördüğüyle ilgilenmeye başlamışsanız eğer, o zaman artık sizin açınızdan öz yabancılaşma başlamış demektir. İnsan böyle böyle kendi acılarına, kendi umutlarına, kendi hayallerine, hasılı kendi gerçekliğine el olur, yabancı olur. Bu durumdan sonra sizin paylaştıklarınız da paylaşmadıklarınız da aslında çok bir şey ifade etmez. Kendinizi sürekli surette o ortamın, o kalabalığın sizden istediğini yapmaya çalışırken bulursunuz. Düzenin bizden, sistemin bizden bir talebi var. Bir tebliği var bize. Bütün bu sosyal medya bu iki talep üzerinden yürür. Birincisi statünü yükselt. Hiç durmadan statünü yükselt. Ve bana statünü yükselttiğini belgele. İkincisi de haz al. Durmaksızın dünyadan haz al. Dünya ne olursa olsun sen ondan haz al. Ve aldığın bu hazzı, aldığın bu mutluluğu ki bu çoğunlukla ve neredeyse tamamıyla bedensel bir hazdır. Ruhsal bir haz değildir, manevi bir haz değildir. Bu bedensel hazzı yediğini, içtiğini, gördüğünü, gezdiğini, tükettiğini bize göster. Ve bunları yapabilmek için de statünü yükselt. Statü kültürel olabilir, statü sosyoekonomik olabilir, statü senin toplumdaki itibarınla ilgili olabilir, titrinle ilgili olabilir, hiç önemli değil. Bana statünü göster, bana hazzını göster. Şimdi bu iki beklentiyi gidermek için canhıraş koşturan, başkalarının gözüyle bu iki beklentinin giderildiğinden emin olduğun olmak isteyen ve bunu belgelemek isteyen canlılara dönüşürüz. Bunun için de elimizdeki, avucumuzdaki şey ifşadır, travmalarımızdır, karanlık yanlarımızdır. Bunları yapar, farklı hale geliriz. Bu farklı hale geldiğimiz yeni halimizde de artık dünyayla barışmış, ondan haz alan ve statüsünü yükseltmek için çabalayan ve yükselten ve başarılarının altını çizmekten hiçbir zaman çekinmeyen, başarılarından böbürlenmekten en ufak bir utanç duymayan, bilakis bunları yapmaya kendini zorunlu hisseden yepyeni bir zamanın ruhunun canlısına dönüşürüz. Sosyal medyanın ifşa ayağı böyle başlar. Bir sonraki ayağında bizi korku bekler. Sonrakinde sansasyon bekler. Şimdi burada duralım ve bütün bunlar üzerine bir düşünelim isterim.